Gamer Wolf and Gamer Fox. Arkadaşlar, karşınızda çok iyi bir gezi yapacağız. Yani çok kısa bir
Sürprizlerle siz karşılaşacaksınız. Arkadaşlar şu çiçekler süs mü değil mi diye sorarsanız eğer süs değil.
Onları hızlıca giderken kırmaya çalışacağım. Yani kopartmaya çalışacağım. Onun gibi bir şey işte.
Biraz ileri. Aa dur, ne yapıyorsun?
Ee, arkadaşlar üzgünüm, bu bir fiyasko. Arkadaşlar bu bir fiyasko. Tamamdır. Arkadaşlar geri döndüm. Bundan önceki bir fiyasko olmuştu. Siz bir mi? Neyse kırmasam da iyi olur ya. Süs olsun dedim. Şimdi. Bunlar bizim yaptığımız flam flamalar. Buna şahit oldunuz. Şimdi arkadaş Şimdi arkadaşlar geri dönüyorum.
Hayır hayır.
Yaptığımız flamalar ve geri dönüyoruz.
Görebiliyorum. Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyor gidiyor gidiyor.
Oo, başka bir şey yaratmadık iyi ki. İşte arkadaşlar bu, bu kadar da arkadaşlar yarası.
Arkadaşlar şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Şey, eğer yüz bin like gelirse yüzümüzü göstereceğiz.
Evet, yüzümüzü göstereceğiz yani.
Yüzümüzü göster yüzümüzü göstermemizi istiyorsanız abone olun ve like atın. Yani en azından bize bir bronz gelirse, bronz plaket, yüzümüzü göstereceğiz.
Unutmayın.
Ya da siz böyle bir sürü like falan atarsanız, abone olursanız, umarım şimdiden de abone olmuşsunuzdur. İşte yüzümüzü göstereceğiz. Tamamdır. Bir dahakine ev yapıp sizlerle görüşmeyi bekliyoruz.
Görüşmek üzere.
Ve abone olmayı ve like atmayı
unutmayın. Ayrıca nasıl bir video istiyorsanız onu da yorumlara yazın. Lütfen ve hoşça kalın.